Ha anne. Anne. Ya sesleniyorum niye duymuyorsun? Kulağında kulaklık mı var müzik mi dinliyordun? Ne kulaklığı çiçek saçma sapan konuşma. Ha o zaman yarın kızıma nasıl bir tezgah kurayım diye düşünüyordun. Ay çiçek tamam sonra konuşuruz. Sonra konuşacağımıza göre var yani bir şeyler öyle mi? Bana bak çizide yazmış mı? Ha bir de önemli demiş. Vallahi çatlayacağım meraktan ha neymiş? E çağırdığına göre anlatacak. En azından annem gibi gizli saklı bir iş yapmıyor. Aa bu niye laf soktu sana? Gene duydun mu? Duydu duydu. Aman doymadınız ana kız didişmelere. Ay kız çok merak ettim ha. Vallahi çok merak Ay selam. ettim. Ay selam ne oldu? Dedikodu mu var? Yok canım ne dedikodusu. Kimse senden önce duyamaz ki. Sizi akıl danışmak için çağırdım. ...hayrolsun kızım. Birazdan göstereceğim şeyi kimsenin görmemesi lazım. Güvenebilir miyim size? Ne oldu ya? Ben de merak ettim şimdi ne izleteceksin? Yok kızım sen merak etme. Buradan sır çıkmaz. Burada konuşulan burada kalır. Aa. Aa. Ay kız bu ne yapıyor ya bu? Aa, aa. Ne bu gerçek mi bu? Anladığım kadarıyla sizin de haberiniz yoktu. Kız ne haberimiz yoktu? Ay resmen bunlar dizi çekmişler ya evin içinde. Ama ben dedim. Hı? Ben sana demedim mi? Bir de saydım. Bak dedim bu erken doğum dedim. Demedim mi? Böyle baktınız bana. Al. Al bak. Bir de erken doğum diyor. Olmayan bebeği doğurmuş. Sen nereden buldun bu videoyu? Nereden buldun? Tanımadığım bir numara yollamış. O eski hizmetçi. Derin olabilir. Derindir. Kim olacak? Kız ama o Derin ne sır küpüymüş, o kadar zaman hiçbir şey demedi ya bu. Kızım sen bunu evdekilere gösterdin mi? Gösterdin mi? Bir dakika ya, Derin senin numaranı nereden bulacak ki? Hayır yani burada o kadar insan var, niye sen? Ne bileyim? Evdekilere gösterdin mi dedim kızım. Yok, önce size gösterdim. Ama ben buraya yazıyorum bak. O derin hala buralarda dolanıyor. Atanların peşini bırakır mı? Evet. Bana bakın. Bu konuyu burada kapatıyoruz. Belli ki insanlar çocuğu evlat edinmişler. Bunu da kimsenin bilmesini istememişler. Sonuçta soyadlarını verdikleri çocuk. Kime ne, bize ne. Kızım sen de akıl danıştın madem. O zaman lafımı dinle. O videoyu sil at bu konuya da karışma. Bizim görevimiz evinde çalıştığımız insanların kirli çamaşırlarını yıkamak, ortaya dökmek değil. Siz daha oturacağınız mı? Dönün evleri bir toparlayın da çıkalım trafiğe kalmadan haydi. Kız bir üstüne konuşsaydık dur bak. Anne neden?